Çok değerli hemşerilerim, değerli muhtarlarım, belediye meclis üyelerimiz, belediyede çalışma arkadaşlarımız, bürokratlarımız ve Ürünlü Mahallesi'nin sakinleri. Bugün hepiniz tapu dağıtım törenine hoş geldiniz diyorum öncelikle. Bugün hepimiz için önemli bir gün. Müjdeyi, önemli bir müjdeyi de sizlerle paylaşmak için buradayız. Uzun süredir yürüttüğümüz imar planı çalışmalarını başarıyla tamamladık. Bugün bu çalışmaların sonucunda hazırlanan yeni ve imarlı tapuların teslim törenini yapıyoruz. Bu süreci şeffaf bir şekilde yürüttük. Sizlerden gelen talepleri dikkate aldık ve gerekli düzenlemeleri sizin taleplerinize göre yaptık. Bu planla birlikte ürününü otuz bin beş yüz dönüm, yani o, şöyle diyelim. Bu planla birlikte Ürünlü'de otuz buçuk hektarlık bir alanı imarlı hale getirdik. Toplam yüz otuz beş parsel uygulamaya dahil ettik. Bunun sonucunda yüz yetmiş yeni imarlı tapu oluşturduk. Bugün tam iki yüz yetmiş beş hak sahibi vatandaşımıza yeni tapularını vereceğiz inşallah. Bu plan Ürünlü'nün de geleceğidir aynı zamanda. Hem tarihi dokuyu koruduk hem de planlı gelişimi sağladık. Kentsel sit alanlarını da belirledik. Mahallemizin ihtiyaçlarını göz önüne aldık. İki kat yapılaşmaya müsaade edildi burada. sıfır altı oranında emsalde inşaat yapabilirsiniz, ruhsat alabilirsiniz, evinizi yapabilirsiniz. Planımızla birlikte yollarımızın mülkiyet sorununu çözdük. Okul ve park alanlarını belirledik. Belediye hizmet alanlarını ayırdık. Artık mahallemize daha iyi hizmet verebileceğiz. Altyapı çalışmalarımız hızlanacak, yeni projelerimizi hayata geçireceğiz. Ürünlü'ye daha hızlı ve daha kolay hizmet verebileceğiz. Bu tapu Ürünlü'ye yapılacak yeni yatırımların önünü açacak artık. Bu süreçte büyük bir özveriyle çalışan tüm ekip arkadaşlarıma, Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu ve Bursa Kadastro ve Nilüfer Tapu Müdürlüğü gibi tüm paydaş kurumlarımızın destekleri için teşekkür ediyorum. Yeni tapularımızın hem Ürünlü'ye hem de sizlere hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Evet. Muhtarım, buyurun. Nasıl yapıyoruz? Bu mu tapu? Ha. Baştan sen nasıl aldın? Hayır abi. Ha? Söyle.
Sol tarafa Sazlıçayırı'na giren Körtalas dediğimiz yer var ya, parka gelmeden sol tarafta çayırın.
Başkanım buradayız. Çekiyorum.